Cevizli baklavamız için de sevgili izleyicilerimiz, bir paket hemen baklavalık yufkamız, 200 gram kadar tereyağımız, 100 gram kadar ceviz içimiz, şerbetimiz için 2 su bardağı kadar toz şekerimiz, 3 su bardağı kadar toz şekerimiz, 3 su bardağı kadar suyumuz, bir dilim taze limon kullanıyoruz. Hemen bir paket baklavalık yufkamız var. Ondan sonra 200 gram kadar tereyağımız, 100 gram kadar ceviz içimiz, şerbetimiz için 3 su bardağı kadar su, 3 su bardağı kadar toz şekerimiz, bir dilim taze limon veya da limon suyu da kullanabiliriz. Önce hemen şöyle tereyağımızı eritelim. Ondan sonra yufkalarımızı tepsimizin içine kat kat diziyoruz. Hemen aralarına tereyağımızı ilave ediyoruz. Ortasına geldikten sonra tekrardan cevizleri ilave ediyoruz. Cevizleri ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde hemen üzerine aynı şekilde örtmeye devam ediyoruz. Ondan sonra üzerine örttükten sonra dilimleyeceğiz. Onları güzelce bir şekilde bir dilimleyeceğiz. Ve dilimledikten sonra güzelce bir şekilde hemen sevgili izleyenlerimiz üzerinde iyice bir dilimledikten sonra tereyağımızı üzerine ilave edeceğiz. Tereyağımızla beraber tekrardan fırına gönderiyoruz. Şerbetimiz hazırlanıyor. Şerbetimizi de üzerine ilave ediyoruz. Şerbetimizle beraber hemen sunum yapacağımız tabaklarımıza biz bugün bayram tadında şöyle biraz da renkli olsun dedik ama herhalde biraz süslememiz fazla olmuş. Ondan sonra güzelce bir şekilde bir süsledik sevgili izleyicilerimiz. Süsledikten sonra da afiyet yiyeceğiniz çok lezzetli ve güzel bir hemen baklava olmuş olacak ve şimdi sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, sütlaç için neler yapmışız hemen onu da bir göz atalım.